Serbest Yorum'un beşinci bölümüyle karşınızdayız. Yine Doktor Erden Or'la birlikteyiz. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, hocam şöyle başlayalım. Yak altı yüz aboneyi geçtik. bine doğru gidiyoruz. İlk etapta hedefimiz bindi zaten. İyi gidiyor her şey. Beğeniler var, yorumlar var. Daha çok yorum yazmalarını istiyoruz aslında seyircilerden. Biraz daha fazla eleştiri de olabilir, olumlu eleştiri de olabilir, olumsuz eleştiri de olabilir. Ama güzel gidiyor. Biz de motive olduk açıkçası. Sürekli böyle takipçi sayımız arttıkça farklı farklı formatlarımız da var.
Motive olmayı geçtik, artık alıştık böyle. Hani işimizmiş gibi gelmeye başladı. Hatta program çekmeyince böyle rahatsızlık e, duyuyoruz.
Günümüz nerede?
Bir de programları çeşitlendirmeye başladık. Güzel olan o. Yani işte bizim Aktuğ Sönmez'le yaptığımız kulüp yönetimi yüz bir, senin Serdar Akçer'le yaptığın hakemin notu. Sen artık bir takım solo işlere de girdin. O da e, güzel oluyor.
Çeşitlendirmeye çalışıyoruz.
E, konuklar gelmeye başlayacak yakın zamanda. E, dolayısıyla böyle bir yavaş yavaş amatörden <laughs> yani bala doğru devşirmeye başladık. Sonra inşallah oradan e, profesyonelliğe doğru işi çevireceğiz.
Güzel gidiyor. Tekrar teşekkür etmiş de olalım. Ee, güzel bir ilgi oldu açıkçası kanala. Çevremizden de duyduğumuz işte güzel iş yapıyorsunuz, ne güzel cesaret etmişsiniz vesaire. Ee, saygı duyanlar, sevenler var. Tekrar teşekkür etmiş olalım insanlara ve e, yavaş yavaş da programa geçelim. Hocam Fenerbahçe Genel Sekreteri Burak Kızılhan'ın bir açıklaması oldu Gaziantep F K maçı sonrasında. Ee, biraz eskisinden farklı olarak M H K Başkanı Ferhat Gündoğdu'nun karşısında bir açıklama oldu. Biraz hani niyetinden şüphe ediyoruz gibi. Ee, sen bu konuyla ilgili neler söylemek istersin?
Öncelikle günaydın demek istiyorum <laughs> Fenerbahçe Kulübü'ne. Ee, bu açıklama çok önemli bir açıklama. Çünkü sezonun başından beri e, bu Merkez Hakem Kurulu'nun yapılanması, ağzımız açık kaldı, öyle bir sunumla karşı karşıya kaldık. Hatırlarsan geçen haftaki programda bir laf etmiştim. Futbol dünyasında çıkarlar çatıştığında en iyi dostlar düşman, çıkarlar birleştiğinde en büyük düşmanlar dost olur diye. Şunu unutmamak lazım. Futbol dünyasında şöyle bir şey var. Çıkarlar çatıştığında en iyi dostlar düşman olur veya çıkarlar örtüştüğünde en büyük düşmanlar dost olur. O söylemin birinci kısmına şu anda e, şahit oluyoruz. Fenerbahçe sezon başından beri Merkez Hakem Kurulu'nun arkasında durdu. Merkez Hakem Kurulu Fenerbahçe'yi hep mutlu edecek şekilde ve o gücü arkasına alarak hem Merkez Hakem Kurulu hem Futbol Federasyonu Bir yol yürüdü. Ama tabii sezonun sonu geldi. Şimdi Fenerbahçe'de artık ümidini yitirince Merkez Hakem Kurulu'nu ve Ferhat Gündoğdu'yu eleştirmeye başladı. Bu çok önemli bir açıklama bence. Burada aslında önemli bir yol ayrımına geldi Futbol Federasyonu ve Başkanı. Çünkü bu noktada bir şey yapması gerekecek. Ya Merkez Hakem Kurulu'ndan ve Ferhat Gündoğdu'dan vazgeçecek ya Fenerbahçe'den vazgeçecek. Gene o e, söyleme gelirsek ben ne olacağını e, sana söyleyeyim. E, biliyorsun futbol dünyasında bu vazgeçmeler çok ani olur. Çünkü çıkarlara e, bağlı olarak. E, Futbol Federasyonu Başkanı mecbur kalıp Ferhat Gündoğdu'dan vazgeçme yoluna gidecek. Aksi takdirde devam etme şansı yok. Zaten muhalif pek çok kulüp var şu anda federasyon yönetimine. E, Merkez Hakem Kurulu'nda bunu Ferhat Gündoğdu'nun çok yadırgamaması lazım. Çünkü o da nasıl Ahmet Şahin ve Yunus Yıldırım'dan beş dakikada vazgeçebildi yoluna devam edebilmek için. Dolayısıyla bu ayrılık rüzgarları sert esiyor futbolda. E, dolayısıyla burada benim tahminim üç yıllık bir kontrakt mı yapmışlardı?
Hı hı, evet.
İşte o üç yıllık süreçte biz arkasındayız söylemi unutulacak. Nasıl ki işte yabancı hakem asla gelinme, gelemez Türkiye'ye diye. Bu söylem de unutulacak. Ama bunu çok alenen unutmuş gibi davranmayacaklar. Ve gün gelecek Ferhat Gündoğdu yapılan haksız eleştirileri artık psikolojim kaldırmıyor veya sağlık sorunlarım var veya yoğun işlerim sebebiyle ben istifa ediyorum diyecek ve böyle bir ayrım olacak. Ha bu olmayabilir. O zaman da zaten Haziran'da seçim çanları şimdiden çalmaya başladı.
Bu Fenerbahçe'yi karşısına alacak mı almayacak mı? Biraz böyle bir durum var artık Fenerbahçe.
Fenerbahçe'yi de karşısına alırsa Futbol Federasyonu zaten yönetiminin ayakta durma şansı yok. Şu anda bir tek Fenerbahçe destek oluyor.
Bir arka planda zaten böyle konuşuluyor. Galatasaray, Beşiktaş sanki hani federasyondan rahatsız, istemiyor vesaire.
Arka planda değil, alenen Trabzonspor, Beşiktaş, Galatasaray, başka kulüpler de var. E, televizyonlarda da duymaya başladık bir takım seçim hazırlıkları e, yapılmaya başlandı diye. Dolayısıyla Haziran hareketli geçecek. Bunu nereden de söylüyorum? E, Futbol Federasyonu'nda da şu anda profesyonellerde de bu duyumlar e, alt kadrolarda.
Alt kadrolarda falan.
Çünkü şu anki alt kadrolarda özellikle direktör müdür seviyesinde şöyle bir durum var. Biliyorsun e, bu yönetim geldiğinde Büyükekşi yönetiminin e, bütün kurmaylarını ki <laughs> arasında ben de vardım, hepsini kovdu. Bir kısım insanlar içeride kalmayı başardı. Bunu başarabilenler de ya birilerini devreye soktu ya e, Başka yollara girdi. En yakın arkadaşlarını satma yoluna gitti. İşte bir takım e, yalan yanlış bilgiler uçurdu ve böyle orada kalabilmeyi başardılar. Ha, bunu herkes için söylemiyorum bu arada. Yani kimsenin çok da fazla herkesin günahını almak istemem. Ama şu anda artık onlar da tedirgin olmaya başladı. Herkes şu anda vites düşürmüş durumda ve kartların yeniden dağıtılacağını ve devran döndüğünde o arkadaşlarla ilgili ne gibi e, kararlar alacağını herkes endişeyle bekliyor. Dolayısıyla hani hem dışarıdan bir baskı hem içeride de kaynayan bir kazan var şu anda.
Herkes yeni pozisyon almak için konumlanmaya çalışıyor yani şu an.
E tabii yani bu işler böyle dönüyor ne yazık ki.
Maalesef. Ee, hocam bir de bu haftanın yine konuşulan bir olayı, Kadınlar Ligi'nde Fenerbahçe'nin Fomget'in özellikle son dört haftada aldığı skorlarla ilgili bir itirazı vardı. Şampiyonluk yolunda aynı puanda kıyasıya bir averajla bir çekişme var iki takım arasında. E, bu konuya ne dersin? Hani Fomget'in işte bazı aldığı skorlar var ama aslında Fenerbahçe de almış o skorları vesaire. Bir değerlendir. Sen de daha önce çünkü federasyonda yazıp yani o, o yüzden, o yüzden senden aldım.
Pek yapmadığım iş yok. Federasyon. Şimdi şöyle, kadın futbolunda böyle e, farklı skorların alınması sürpriz değil. Yani bu sürprizleri tabii insanlar bilmediği için ve olay Fenerbahçe özelinde olduğu için bu kadar galeyana geldi herkes. Şimdi sezon başında e, Karadeniz Ereğli Belediyespor diye bir takım lige başladı ama lige başladığı anda zaten devam etmeyeceğini herkes biliyordu. Şimdi onlar böyle başladığı için aslında düşecek takım belli oldu ve dolayısıyla aslında lig saçma sapan bir hal aldı.
Zaten bir takım
Düşmenin olmadığı bir lig haline aldı. E, Karagümrük'ün bir takımı vardı. Onlar da e, takımı başka bir e, isimle, başka bir e, kulüp haline dönüştürdüler. Çok zayıf, ekonomik olarak çok ciddi sıkıntıların olduğu bir takımdı. Zaten önüne gelenin e, bol gol attığı, e, yüz yetmiş averaj mı? Neydi değil mi arkadaşlar? E, yüz yetmiş averajlık bir e, eksi yüz yetmişlik.
Eksi yüz yetmiş.
Şimdi bu, böyle bir ligde o on beş altmış, öbürü on altmış, bunları konuşmanın zaten çok bir anlamı yok. Dolayısıyla burada aslında bu olayların kadın futbolunun marka değerini, hani çok konuşuyorlar ya marka değeri, marka değeri, Türk futbolunun marka değeri diye. Kadın futbolunun da bir marka değerini yaratmak için bu kadar çaba sarf edilirken yanlış bir lig yapılanması ve güç dengesinin olmaması, işte basında görüyoruz şimdi, diyorlar ki kapatın kardeşim kadın futbolunda da olmasın Fenerbahçe.
Şimdi kadın futbolunun belli bir yerlere gelebilmesi için büyük kulüplerin varlığı o marka değerine çok şey katıyor. Ama böyle negatif olaylarda işte kadın futbolunun marka değerini yerle bir etti. Şimdi yurt dışından bir sürü oyuncu geliyordu. Ee, ciddi paralar dönmeye başladı. Oyuncular, antrenörler bazında. Ama baktığın zaman aslında fazlaca şişirilmiş. Bu birazcık da sponsorların iyi niyetinin suistimaliyle de ortaya çıkan bir durum. Çünkü sosyal sorumluluk diye bakıyor sponsor. E, sportif olarak baktığın zaman rekabet dengesinin olmadığı bir yapıda adam ne diye bu işi lanse ediyor? Kızlara futbol oynatıyoruz, kadın erkek eşitliği, işte sosyal sorumluluk, eğitim, işte kariyer olanakları pek çok anlamda destekliyorlar. Ama gel gör ki sportif olarak işte böyle bir kaotik ortam ve ben inanıyorum ki bu fazla şişmiş kadın futbolu balonunun patlamasına neden olacak bu olaylar.
Yakındır diyorsun yani.
Yakındır.
Ee, hocam vallahi erkeklerde de bu hafta artık yine bir derbi var. Fenerbahçe Beşiktaş. Ee, bu hafta derbi var.
Derbi mi var bu hafta? Kim?
Fenerbahçe Beşiktaş içeride Kadıköy'de oynayacak.
Allah Allah. Enteresan.
<laughs> Takip etmiyoruz artık, değil mi?
Yani bunu neden söylüyorum? Gerçekten bu çok tanık olduğum şey. Yani aa biz bu hafta kimle oynuyoruz falan diye dolaşan Beşiktaşlılar var. Ya Fenerbahçe'yle oynuyor Beşiktaş dediğin zaman aa gerçekten mi diyorlar. Derbi gibi bir algı yok, bir heyecan yok.
Fenerbahçe'de bile öyle sayılır artık yani.
Yani e, tabii bu üzücü bir durum. Yani olay artık iki kutuplu bir lige döndü. Fenerbahçe Galatasaray olmak üzere. Bu sadece bu sezon için de değil. Yani genel ligin gidişatı da buraya dönmeye başladı. Ama ben şöyle bir sürpriz olursa şaşırmam. Beşiktaş Galatasaray'la oynarken de kimse Beşiktaş'ın puan alacağını tahmin etmiyordu. Beşiktaş forvetsiz çıktığı bir maçta farklı bir taktiksel dizilişle puan aldı o maçta biliyorsun. Galatasaray'ı yendi. E, şimdi benzer bir durum. Beşiktaş'ın bir kere ayarları bozulmuş durumda. Beşiktaş kime ne oynuyor hiç belli değil.
Kimin?
Ama Fenerbahçe'ye bir sürpriz yapabilir. Gene filmi geriye sardığımızda hatırlarsan daha önceki programlarda bir yaralı aslanlar diye bir tabir kullanmıştım. Sivasspor şu anda tam yaralı aslan. Dolayısıyla Sivasspor'un Galatasaray'a bir e, kayıp yaşatma ihtimali var. Gene bu dediğim çıkarsa, bir de beraberlikle çıkarsa gene bizim rejideki arkadaşlar filmi geriye sarıp bunu da Erden Hoca demişti der.
Evet hocam, ağzına sağlık. Ee, yani genel konularımızı bitirdik ama dediğin gibi e, Fenerbahçe'de de biraz tabii kaos var. Yani Beşiktaşlılar artık lig bittiği için çok ilgilenmiyor ama hem Fenerbahçe hem Galatasaray biraz son yıllarda e, çok at başı gittiği için biraz lig koptu. Biraz tadı da kaçtı ligin zaten. Hem yöneticilerin konuşmalarından da biraz tadı kaçtı. Ee, ama biz işte farklı formatlarla yine değerlendirmeye devam edeceğiz bu şekilde. E, bugün de aslında gündeme dair güzel konulara değindik. Ee, biz ne diyelim? bin abone hedefimiz devam ediyor. altı yüzü geçtik. Ee, aşağı yukarı altı yüz yirmi abonemiz falan var herhalde. Ee, yakın zamanda bin olmayı hedefliyoruz. Bu arada
Yakın zamanda bine ulaşamazsak biz de yapı var. Önümüzde engel var diyoruz.
evet, engel var diyebiliriz. Bile bizi bine ulaştırmıyorlar. Bakın başkaları aynen bin oldu diye bizden önce bin oldu diye diyebiliriz. Ee, ama bin ol, yani kısa vadede bin olacağımıza inanıyoruz çünkü çok hızlı artış devam ediyor. Belli ki bir şeyler sevilmiş izleyiciler tarafından. Biz de memnunuz o açıdan. Ee, Serbest Yorum'un beşinci bölümünden teşekkür ediyoruz sana da. Ee, herkese de şimdilik hoşça kalın diyoruz.